Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dizilerde test 6 bölümünü çözeceğiz arkadaşlar. Aritmetik diziler konusuyla alakalı klasik örnekler var. Aritmetik dizide bilmemiz gereken bütün özellikleri ve formüllerde soru geldikçe arkadaşlar yer vermeye çalışacağım. Özellikle detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım yine. Şimdi hiç zaman kaybetmeden istersen ilk sorumuza başlayalım. Birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi bir aritmetik dizinin genel terimi olamaz demiş. Aritmetik dizi arkadaşlar ardışık terimler arasındaki farkları birbirine eşit olan dizilere denir. Mesela atıyorum 5, 2 fazlası 7, 2 fazlası 9 şeklinde giden bir dizi aritmetik dizidir. Çünkü ardışık terimler arasındaki fark her seferinde dikkat ederseniz 2'dir. Hatta bunu D harfiyle gösteririz aritmetik dizide. Ve arkadaşlar özellikle ben böyle bir ifadenin genel terimini sorduğum zaman da şöyle yapmanız lazım. İkişer ikişer arttığı için 2n ile başlamak zorunda. Şu gördüğümüz ifade A1'dir, yani birinci terimdir. N'e 1 verdiğim zaman 2 kere 1'den 2 yapar ama 5 olması lazım. Üzerine de 3 eklersek 5 olur. Yani demek ki bir aritmetik dizinin genel terimi birinci dereceden bir ifade olmak zorundadır. Hatta doğrusal denklemler konusunu hatırlayın. Bir doğrunun denklemi ax artı b olmalıydı. Ya da mx artı n tarzında birinci derece denklem olmak zorunda ki doğrusal denklemler aslında bir aritmetik dizi oluşturur. Çünkü her terim arasındaki sabit farklar olur. Yani buradaki a aslında o terimler arasındaki sabit farkı verecektir. Tabi burada b ve n değişir. O aynı bu artı 3'ün durumu gibi hani birinci terimin değişmesi orayı değiştirir. Ama bu dizinin arkadaşlar aritmetik dizi olması için, bir dizinin aritmetik dizi olması için o ifadenin birinci dereceden bir ifade olması lazım. Ki ikinci dereceden bir ifade olursa, mesela n kareli bir ifade olursa bunlar parabolik ifadelerdir. Biliyorsunuz zaten ikinci derece denklemler konusunu. Burada doğrusal bir artış mümkün değildir. Yani 1 verirsin tamam 1 olur ama 2 verirsin hemen 4'e çıkar. 3 verirsin 9'a çıkar. Dikkat ederseniz ardışık terimler arasındaki farklar mesela burada 3 oldu. Burada atıyorum 5 oldu. Bundan sonra 16 gelir mesela burada 7 olur gibi gibi. Onlar sabit bir şekilde artmaz. Sabit artması için birinci derece denklem olması lazım. O halde arkadaşlar n kare eksi 1 bir dizinin aritmetik dizinin genel terimi olamaz. Bunu söylemiş olalım. Geçtim ikinci örneğimize. Üçüncü terimi 7, ortak farkı 2. Bakın A3 ifadesi 7'ye eşitmiş. Ortak farkı D'si eksi 2'ye eşitmiş. Aritmetik dizinin 5. terimini soruyor. Yani A5'i soruyor. Şimdi aritmetik dizide aslında bence tek bilmeniz gereken formüller o da bir tane aritmetik dizinin genel terim formülüdür. Yani A n eşittir A1 artı n eksi 1 çarpı D. İşte bu bizim aritmetik dizimizin genel terim formülüdür. A1 birinci terim demek, D ortak fark demek. İşte oradan n'i yani genel terimi zaten buluruz. N'e bağlı bir ifade olur. Şimdi A3 dediğimiz zaman bizim hemen A1 artı 2D yazmamız lazım. Bu 7'ye eşitmiş. D'miz eksi 2 olduğu için şurada x gördüğüm yere, pardon D gördüğüm yere götürüp eksi 2 yazarsam Burası A1 eksi 4 eşittir 7'den A1 sayısının 11 olduğunu buluruz. A5'i sorduğu için A5 demek aslında A1 artı 4D demektir. Ben A1'i kaç buldum? 11 artı 4 çarpı D'miz de zaten eksi 2 idi. O halde 11 eksi 8'den bu ifadenin karşılığı 3'e eşittir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Yani şu formülü arkadaşlar aritmetik dizide bilmemiz gerekiyor. Onu söylemiş olalım. Geçtim 3. soruya. Şimdi AN aritmetik dizisinde A1'i vermiş. A2 ile A9 arasındaki fark. Bakın A1, A12 demek A1 artı 11D demektir. Eksi A9 demek de A1 artı 8D ama eksiyi dağıtırsam eksi 8D eşittir 9 ise bunlar birbirini götürdüğü zaman 11D'den 8D'yi çıkartırsam 3D eşittir 9. D sayısını buradan 3 bulurum. Yani ortak farkımız 3'müş. Peki AN dizisinin 3. terimi yani A3'ü soruyorsa bana bu A1 artı 2D demektir. A1'i zaten 3 olarak vermiş. Bakın bunun yerine ne yazdım? 3 artı 2 çarpı D yerine de 3 yazdım. Onu da ben 3 bulmuştum. O halde 3 artı 6'dan bu ifadenin sonucu 9'a eşittir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geçtim hemen 4. örneğimize. A9 eksi A3 bu ne demektir? Bu A1 artı 8D. A9 yerine hemen bunu yazdım. A3 de eksi A1 eksi 2D diyorum. Çünkü A1 artı 2D'dir. Eksiyi dağıtırsam eksi A1 eksi 2D olur. A1'ler birbirini götürür. 8D'den 2D'yi çıkartırsam 6D eşitmiş 2M eksi 5'e. Yazdım, bu kenara dursun. Aynı şeyi bunun için yapıyorum. Bakın burası A8 demek A1 artı 7D demektir. Eksi. Bu da A1 eksi 3D demektir. A1'ler birbirini götürür. Bununla bunu çıkartırsam 4D eşittir M artı 2'ye. Şimdi aslında biz buradan hemen karşılık olarak M sayısını bulabiliriz. Ki sorduğu soruya gelelim öncelikle. Mesela A10 demek A1 artı 9D demektir. Eksi diyorum. A8 demek de A1 eksi 7D demektir. Eksini dağıttım. Şunlar birbirini götürürse bize aslında sorduğu soru 2D nedir soruyormuş. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle düşünebilirsiniz. Bakın 2D'yi bulmak için hemen şuradan M sayısını aslında bulup D'yi ortaya çıkartalım bence. Mesela şurası ikisinin ortak katı 12 olduğu için ben bunu 2 ile bunu da 3 ile çarparsam burası 12D eşittir 4M eksi 10'a. Aynı şekilde burası da 12D eşittir 3M artı 6'ya, 3'ü dağıtarak çarptım. O halde bunlar birbirine eşitse şu ikisi birbirine eşittir. Yani 4M eksi 10 ifadesi eşit olmalı 3M artı 6'ya. Bunu bu tarafa atarsam M, onu o tarafa atarsam 16. Demek ki M sayımız 16'ya eşitmiş. Peki M 16'ya eşitse şunların herhangi birinde götürüp yerine yazarsam M'yi mesela 6D eşittir diyorum. M yerine 16 yazarsam 32. 32'den 5 çıkartırsam 27'ye eşittir. Demek ki D sayımız burada. Hatta bize şunu sorduğu için 2D'yi sorduğu için hemen 3'e bölüyorum. Mesela bak bunu da 3'e böl, bunu da 3'e böl. 3'e böldüğün anda 2D eşittir. Bunu da 3'e böldüğüm zaman 9. Demek ki 2D ifademiz 9'a eşittir deriz. Yani cevabımız D seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçelim 5. örneğimize.
Şimdi burada sayılar aritmetik bir dizinin ardışık 8 tane terimini oluşturmuş. Tamam, problem yok. Zaten ben burada A1, A2, şu A3'ü biliyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Bir de şuradan A8'in ne olduğunu biliyorum. Şimdi A3 dediğimiz ifade 2 kök 2'ye eşitmiş. Kök 8 yani. A8 dediğim ifade de arkadaşlar dikkat ederseniz 49 çarpı 2 demektir. Yani 7 kök 2'ye eşittir. Bunu da bulmuş olduk. Bize E sayısının ne olduğunu soruyor. Ya bir kere arkadaşlar bakın A8 ile A3 arasındaki fark bana şunu vermek zorunda. A8 demek A1 artı 7D demektir. Eksi A3 de A1 eksi 2D demektir. Eşitmiş diyorum. Bu ikisini ben çıkartırsam 7 kök 2'den 2 kök 2'yi çıkarttığım zaman 5 kök 2 yapar. Peki buradan bunlar birbirini götürse şu ikisinin farkı kaç yapar? 5D eşittir 5 kök 2'den D sayısını ben buradan kök 2 olarak bulurum. Yani aslında bu terimler kök 2 artıyormuş. D aradaki ortak fark kök 2'ymiş. Yani sen buradan 2 kök 2'nin üzerine kök 2 arttırırsan 3 kök 2. Kök 2 arttırırsam 4 kök 2. Bir kök 2 de arttırırsam 5 kök 2 yapar. Demek ki E sayısı 5 kök 2'ye eşitmiş. Burada da 5 kök 2'ye eşit olan dikkat ederseniz D seçeneğidir. Yani kök 50 ifadesidir. Geçiyorum arkadaşlar hemen 6. örneğimize. Şimdi 7 ve 63 sayılarının arasına bu sayılarla birlikte bakın 7 ve 63'ün arasına bu sayılarla birlikte aritmetiği oluşturacak şekilde 7 terim daha yerleştiriliyormuş. Yani bakın bu birinci terim. Araya ben 7 tane daha sayı koyarsam bakın 7 tane daha sayı koyarsam bak 1, 7 tane daha 8. O zaman bu kaçıncı terim olmak zorunda? Bu 9. terim olmak zorundadır. Çünkü bir tane var. 7 tane daha koyarsam 8 olur. O zaman bir sonraki 9. terim olmak zorunda. A9 demek A1 artı 8D demektir. Eşittir 63'e. A1 7 olduğu için şurada A1 gördüğüm yere 7 yazalım. Artı diyorum 8D eşittir 63. 7'yi karşı tarafa eksi 7 olarak atarsam 8D ifadesi eşittir 63'ten 7 çıkarttığımız zaman arkadaşlar 56 gelmesi lazım. Doğru mudur? Yanlış çıkartmadım değil mi? Evet 56. O zaman D sayısı buradan 7 gelir. Tamam, problemimiz yok. D'yi bulmuş oldum. Bu dizinin 3. terimini soruyor. Yani A3'ü soruyor. A3 demek A1 artı 2D demektir. Şimdi A1 7 olduğu için arkadaşlar 7 artı 2 çarpı 7'den 7 artı 14. Yani toplarsan 21 yapar. Demek ki cevabımız B seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Geçtik hemen 7. örneğimize. Terimleri sırasıyla bir aritmetik dizinin ardışık 3 terim olduğuna göre. Arkadaşlar bakın şöyle düşünebilirsiniz. Mesela 5, 7, 9. Az önce bir tane örnek vermiştim. 5, 7, 9 bir aritmetik dizi oluşturur. Aradaki farklar da 2'dir. Peki dikkat ettiniz mi? 5 ile 7'nin toplamının yarısı bize neyi veriyor ortada? Yani bunu çoğaltabilirsiniz örnek olarak. Ardışık iki terimde böyle mesela arkadaşlar aradaki sayı diğer ikisinin yani arda da gelmek zorunda aritmetik ortalamasına eşittir. Çünkü aradaki farklar eşittir. Dolayısıyla ben burada şu ikisinin toplamının yarısını aldığım zaman bana kim vermek zorunda? Ortadakini.
Yani bu ikisini toplarsam 4x artı 4. Bunun yarısı eşit olmalı x artı 4'e. Bu denklemi çözersek meselemiz tamamdır. Şurayı 2'ye böldüğüm zaman burası 2x artı 2 eşittir x artı 4 diyorum. Buradan arkadaşlar x'in 2 olduğunu buluruz. Demek ki zaten bize de 2 sorduğu için cevabımız A seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçelim hemen 8. örneğimize. Şimdi A10'dan A7 çıkarttığım zaman az önce zaten defalarca yaptım ama bir daha yapayım. A1 artı 9D eksi A1 eksi 6D. Yani A10 yerine bunu yazdım. A7 yerine de bunu yazdım. Ama eksiyi de attığım için böyle. Şunlar birbirini götürürse bununla bunu çıkarttığımız zaman 3D. Aslında dikkat ederseniz farkı işleminde 10'dan 7'yi çıkarttığın zaman zaten 3 yapıyor. O işte aradaki farkı A1'ler birbirini götürdüğü için aradaki farkı veriyor. 3D. Yani D'ler orada 3D'ymiş yani 3 kere artış anlamında 3 kere azalış anlamına gelebilir. Eşittir 6 dediğim zaman D buradan kaç yapacaktır? 2. Peki A5 demek A1 artı 4D demektir. Bunun karesi diyor. Eksi A2 ifadesi de A1 artı D'nin karesi. Bunu bu şekilde yazdım. Eşitmiş 0'a. Tabi böyle yazdığım zaman bura bayağı uzayacak gibi. Bence şöyle yapsak sanki daha güzel olacak arkadaşlar. Bakın bu iki kare farkı özdeşliği olduğu için mesela bunun yerine şöyle yazsam herhalde daha güzel durur. Mesela A5 eksi A2 bir eksilisi bir de artılısını yazıyorum. İki kare farkı özdeşliği gibi. A5 artı A2. Şimdi mesela bak bu ikisini çıkarttığım zaman aradaki fark 3 olduğu için direkt ben buna 3D diyebilirim. İsterseniz şu şekilde yukarıda açtığım gibi de açabilirsiniz. Fark etmez benim için. Ama sonuç itibariyle 3D bulursunuz. Çünkü orada A1'ler birbirini götürür. Buraya geldiğim zaman bu A1 artı 4D. Burası A1 artı D. Bu ikisini topladığım zaman ise burası 2A1 artı 5 tane D yapacak. Bunun karşılığı nedir diye sormuş tabii ki bize. D'yi ben 2 buldum. D'yi götürüp yerine yazabilirim. Burada problem yok. Fakat burada şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Ha, bunun karşılığı kaç olacak? 0. Tamam. Bize zaten şeyi soruyormuş. Ben A1'i bilmiyorum diyecek mi? Onu bulmam gerekiyormuş. Ya bunun karşılığı 0 olduğu için bak eşittir 0 koymayı unuttum. Eşittir 0 diyorum şimdi. Buradan çarpalım arkadaşlar. Bakın burası kaç yaptı? 6. Buraya ekleme yaptığım zaman 2 tane A1 artı kaç gelecek? 10 eşittir 0'dan. Aslında buranın da 0 olması lazım değil mi? Her tarafı 6'ya bölsen. O halde 2A1 artı 10 diyorum. Eşittir 0'dan. Buradan A1'in eksi 5 olduğunu bulursunuz. Burada herhangi bir problem yok. A8 demek de A1 artı 7D demektir. A1'i kaç bulduk az önce? Eksi 5 bulduk değil mi aşağıda bu denklemi çözünce? O zaman ben buraya eksi 5 yazdım. Artı 7 kere 2'den de buraya da 14 yazdım. Topladığım zaman da 9 geldi. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır.
Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda AN aritmetik dizisinde demiş olduğuna göre bu dizinin 5. terimi kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yani ben A5'i istiyorum, doğru mudur? Ama burada mesela A3, A8, A3, A6 gibi ifadeler var. Yani bunların hepsini A5 cinsinde yazmak istiyorum. Bak şöyle yazabiliriz. 2 çarpı diyorum. Bakın A3 gördüğüm yere. Şimdi arkadaşlar bakın A5 ifadesine biz A3 artı 2D yazabiliriz değil mi? Böyle bir özelliğimiz vardı hatırlarsanız. Yani A5'e normal şartlarda biz hep şuna alıştık. A1 artı 4D diyorduk. Doğru. 1 ile 4'ün toplam 5 ama bunu şöyle de kullanabiliriz. Bakın A5 ifadesine A3 artı 2D. 3 ile 2'nin toplamı yine 5 yapar. Neden bunu yazdım? Çünkü 2D'yi ben karşı tarafa atarsam aslında burada A3 gördüğüm yere A5 eksi 2D yazabilirim. Yani bunun A3'ün şuradan çekeyim hatta A3'ün A5 cinsinden eşiti buna eşittir dedik. Nereden geldiğini de söyledim. Artı diyorum. Bakın bu tarafı siliyorum. Tamam, burayı birazdan kullanacağız şimdi. Bize A5 soruyor. Şunu da yazmış olayım. A8 yerine de ben A5 artı 3D yazabilirim. Eşittir 37. Burayı toparlayacak olursam. 2 tane A5 buradan gelir. Bir A5 de buradan gelir. 3 tane A5. Eksi 4D artı 3D eksi D yapar. Eşittir 37 kenarda dursun. Aynı işlemi bunun için yapıyorum. Bakın onu da kırmızıyla yapalım. 3 çarpı A3 gördüğüm yere A5 eksi 2D yazdım. Artı A6 gördüğüm yere de A5 artı D yazdım. Bu da 42 eşitmiş. Burayı toparlıyorum. 3 tane A5, bir tane A5 daha, 4 tane A5 yapar. Şuradan bölmüş olayım. Eksi 6D artı D daha eksi 5 tane D yapar. Eşittir diyorum. Burası da 42'ymiş. Şimdi ben buradan A5'i bulmak için arkadaşlar D'leri yok etmem lazım. D'leri yok etmek için de zaten bakın yukarıdaki denklemi şunu, yani yukarıdaki eşitsizliği eksi 5 ile çarpmam yeterli bence. Eksi 5 ile burayı çarparsam eksi 15 tane A5 artı 5 tane D eşittir diyorum. 5 kere 7 35. 15, 16, 17, 18. Yani şurası da arkadaşlar eksi 185 yapar. Şuraya geldiğim zaman 4 tane A5 eksi 5 tane D eşittir 42 diyorum. Taraf tarafa topladığımız zaman şunlar birbirini götürdü. Şu ikisinin toplamı eksi 11 tane A5 yapar. Eşittir. Bu ikisini çıkarttığım zaman da 3 gelmesi lazım. Şurayı çıkarttığımız zaman da kaç yapıyor arkadaşlar? 14. Yani eksi 143 olması gerekiyor. Her tarafı eksi 11'e böldüğümüz zaman da A5'in buradan 13 gelmesi lazım. Yani cevabımız E seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçelim 10. sorumuza. Şimdi A'nın aritmetisinin 5. terimi M. Yani arkadaşlar A5 eşittir diyorum M. 9. terimi N. Yani A9 ifadesi de N'e eşitmiş. Bu dizinin 14. terimi. Yani A14 ifadesi arkadaşlar M ve N cinsinden karşılığını sormuş bize. Ya şimdi burada şöyle yapabiliriz aslında. Bakın mesela A 5'den mi gitsem acaba, şeyden mi gitsem, 9'dan mı gitsem dedim de.
Hiç fark etmez ya. İkisinden de gidebiliriz. Mesela A9 ifadesi arkadaşlar. Bakın A9 ifadesi aslında A5 artı 4 tane D demektir. Doğru mudur? Yani toplamlar zaten 9 yapıyor. Buradan bunun karşılığı N'miş. Peki A5 yerine ben M yazarsam. Bakın buraya M yazarsam. M artı 4 tane D eşittir N. Burada da sıkıntımız yok. Kenarda dursun. Hatta buradan D'nin ne olduğunu bulabiliriz. Bak D yerine şunu yazabilirim aslında. Hatta direkt durmasın böyle. 4D eşittir N eksi M. Her tarafı 4'e böldüğüm zaman D gördüğüm yere N eksi M bölü 4 yazabilirim. Bu kenarda dursun. Şimdi A14 dediğim ifade. A14 dediğim ifade. Aslında A5 artı ya da A9 artı da diyebilirsiniz. Ama ben A5 artı demek istiyorum. A5 artı 9D'ye eşittir. Tamam. Peki A5 neye eşit? M'ye. Onun yerine ne yazdım? M artı 9 çarpı D gördüğüm yere de N eksi M bölü 4 yazdım. N eksi M bölü 4. Burayı toparladığım zaman zaten işlem sonucunu getirmiş olacağım. Şimdi arkadaşlar bakın bu 9'u içeri dağıtırsam M artı 9N eksi 9M bölü 4. Bununla bunu çarparsam 4M üzerine eklersem 9N 4M'nin üzerine eksi 9M'yi eklersem eksi 5M gelmesi lazım. Bölü 4. Demek ki böyle bir seçenek varsa bunu işaretlememiz lazım arkadaşlar. O da A seçeneği dikkat ederseniz. Umarım ne yaptım anlaşılmıştır. Geçelim 11. sorumuza. Şimdi bunları aritmetik bir dizinin 3 terimi olarak, ardışık 3 terim olarak vermiş. Ki zaten daha önce yapmıştım arkadaşlar. Şunla şunun toplamının yarısı bana bunu vermek zorundadır. Bir tane bunu işlemsel olarak da yapmıştık hatırlayın. O halde arkadaşlar logaritma 4 tabanında x artı 1 ile logaritma 2 tabanında kök 5'in toplamının yarısı eşit olmalı logaritma 2 tabanında 3'e. Ki zaten ben bu 2'yi çarpma olarak karşı tarafa atarsam, şuraya 2 olarak atarsam, bundan kurtulursam, bu 2'yi de şunun üzerine attığım zaman bakın burası logaritma 2 tabanında 9 yapar 3'ün karesinden. Peki burada bunları toplayamayız. Bunları toplayabilmem için hatta toplamayla da uğraşmayalım arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Logaritma 4 tabanında x artı 1. Şunu bakın şuraya eşittir diyorum. Şunu karşı tarafa eksi logaritma 2 tabanında kök 5 olarak attım. Logaritma da çıkartma demek bölme demektir. Yani ben bunu logaritma 2 tabanında 9 bölü kök 5 şeklinde yazabilirim. Burada zaten logaritma 4 dediğim şey 2'nin karesidir. Burada x artı 1'dir. Burada üstleri birbirine bölüp başa atabiliyordum hatırlarsanız. 1'i 2'ye bölüp başa attığım zaman aslında buraya 1 bölü 2 diye gelir. Hatta o 1 bölü 2 de tekrar şu x artı 1'in üzerine çekebiliyorduk ki öyle yapalım. Mesela şuraya yazmak istiyorum. Logaritma 2 tabanında, bakın arkadaşlar logaritma 2 tabanında X artı 1'in 1 bölü 2. kuvveti. Yani aslında şudur, kök demektir. Bir şeyin 1 bölü 2. kuvveti kökü demektir. Şu 1 bölü 2'yi bunun üstüne attım. Orada zaten kök içinde x artı 1 demek eşittir. Logaritma 2 tabanında 9 bölü kök 5. Bunlar logaritmalar aynı olduğu için bunlar eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla arkadaşlar kök içinde x artı 1 dediğim şey 9 bölü kök 5'e eşittir. Her iki tarafın karesini alarak buradan kurtulabiliriz. Karesini aldığım zaman burası x artı 1 eşittir 81 bölü 5 yapar. 1'i de eksi 1 diye bu tarafa gönderdim. 5. 81'den 5 çıkarsa 76 bölü 5 gelmesi lazım. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılır. Şimdi arkadaşlar 12. sorumuzda da eş karelerin kenarları çakıştırılarak aşağıdaki bir örüntü oluşturuluyor. Üçüncü şeklin çevresi 48 birim olduğuna göre kaçıncı şeklin çevresi 144'tür diye sormuş. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Birinci şeklin bir kenar uzunluğuna ben x dersem bunun çevre uzunluğu 4x'e eşittir. İkinci şekilde ise bundan dikkat ederseniz kaç tane var toplamda? 6 tane var. Yani 6x eşit. Üçüncü şekilde 8 tane x eşittir. Üçüncü şeklin çevresinin 48 olduğunu söylediği için aslında 8x 48'e eşitse x'in ben buradan 6 olduğunu bulurum, bu bir. İkincisi kaçıncı şeklin dediği için n'inci şekil diyelim arkadaşlar. N'inci şeklin çevresi 144 olsun. Ama bizim burada çevreyle x arasında bir ilişki kurmamız lazım. Şöyle düşünelim. Mesela birinci şekilde 4x, ikinci şekilde 6x, üçüncü şekilde 8x ise aslında şöyle ilerliyorum. Şimdi mesela üçüncü şeklin bir fazlası kaç yapar? 4. Bunu 2x ile çarpmış. İkinci şeklin bir fazlası kaç yapar? 3. Bunu 2x ile çarpmış. Birinci şeklin bir fazlası kaç yapar? 2. Bunu da 2x ile çarpmış. Her seferinde bakın dikkat ederseniz çevre uzunluğunu bulmuş. O zaman n'inci şeklin çevre uzunluğunu bulabilmem için arkadaşlar bunun bir fazlasını yani n artı 1'i 2x ile çarpmış olmam lazım. Bunun 144 olduğunu söylemiş. Peki x'i kaç bulduk? 6. O zaman ben x gördüğüm yere burada 6 yazarsam n artı 1 çarpı 12 eşittir 144'ten her tarafı 12 ile sadeleştirirsem n artı 1 buradan 12 eşittir. Dolayısıyla n de kaç gelecektir? 11. Demek ki arkadaşlar 11. şeklin çevresi 144'e eşittir deriz. Umarım burası da anlaşılmıştır arkadaşlar. Hemen geçelim buradan 13. örneğimize. AN aritmetik dizisinin ilk 13 teriminin toplamı x'tir. Yani S13'ün arkadaşlar bize x olduğunu vermiş. AN dizisinin 7. teriminin x cinsinden değerini sormuş. A7'yi x türünden yazmamızı istemiş. Şimdi S13 demek aslında şu demektir. A1 artı A13 bölü 2 çarpı 13 demektir. İlk terimle son terimin toplamının yarısı ortanca terim veriyordu. Bunu terim sayısıyla çarparsak bütün terimlerin toplamı demektir. Bu da x eşitmiş.
Peki A7 aslında arkadaşlar A1 ile A13'ün topladığın zaman indekslerinin toplamı kaç yapıyor? 14. Bu da A7'nin 2 katı olduğu için aslında 2 çarpı A7 demek değil midir? Ya da bunların toplamı A7 artı A7 demektir. O da 2 tane A7 demektir. Dolayısıyla arkadaşlar ben şu gördüğünüz A1 artı A13'ün yerine 2 tane A7 yazabilirim. Bölü diyorum 2 çarpı 13. Şunlar birbirini götürürse aslında burası 13 çarpı A7 eşittir x demektir. Her tarafı da 13'e böldüğüm zaman A7'nin x bölü 13 olduğunu söyleyebilirim. O da dikkat ederseniz D seçeneğidir. Geçelim arkadaşlar hemen 14. örneğimize. Sn'i vermiş ve 5'in terim nedir diye sormuş. Ki zaten arkadaşlar 5'in terimi soruyorsa bana 5'in terimi şu demektir. İlk 5 terimin toplamından ilk 4 terimi çıkartırsam bana 5'in terim verir. İlk 5 terimin toplamından, çünkü o A1, A2, A3, A4, A5 demek. Bu da A1, A2, A3, A4 demek. Onlar birbirini götürdüğü zaman ne kalacaktır? Sonra A5 kalacaktır. Dolayısıyla S5'i götürüp yerine yazarsam, burada en gördüğüm yere 5 yazarsam 3 çarpı 25 artı 25 parantez koydum. Eksi diyorum. 4 yazarsam da 3 çarpı 4'ün karesi artı 5 çarpı 4 kapattım. Burayı da çözelim. Şimdi 75 artı 25'ten 100 eksi diyorum. 16 çarpı 3'ten 48 gelir. 48 üzerine 20 eklediğimiz zaman da burası 68 yapacaktır arkadaşlar. Bu ikisini çıkarttığımızda da 32 gelmesi lazım. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Geçelim 15. örneğimize. Şimdi aritmetik dizinin demiş ilk n teriminin toplamını vermiş. Aritmetik dizinin ortak farkı yani D'sinin ne olduğunu sormuş arkadaşlar. Şimdi Sn verilmiş. Sn'den aritmetik dizinin ortak farkına aslında nasıl ulaşırız? Şöyle bir düşünüyorum arkadaşlar. İlk n terimimizin toplamını vermiş. Aslında şöyle yapabiliriz. Mesela S1 demek A1 demektir değil mi? İlk bir terimin toplamı. Mesela ben burada n'e 1 versem 3 artı 5 bölü 2'den kaç yapacaktır? 4. Peki S2 ne demektir? S2 de A1 ile A2'nin toplamı demektir aslında. Dolayısıyla ben buraya 2 yazarsam 3 çarpı 2'nin karesi artı 5 çarpı 2 bölü 2 diyorum. Yani arkadaşlar burada 12 artı diyorum 10 bölü 2'den 22 bölü 2 yani kaç gelmesi lazım? 11 gelmesi lazım. Bunu da 11 olarak buldum. Peki A1 4'e eşitse A1 4'e eşitse 4 ile A2'nin toplamı o zaman 11'dir. Yani buradan A2 sayısını aslında 7 olarak buluruz. A1 4, A2 7 ise aradaki fark kaç arkadaşlar? 3'tür. Demek ki bu da bizim ortak farkımızı verecektir. Yani bu şekilde D'ye çok rahat bir şekilde ulaşabiliriz. Geçelim arkadaşlar son sorumuz 16. Bunu da yap artık testimizi bitirmiş olalım. Ocak ve Temmuz aylarında yılda iki defa maaşını sabit ve eşit miktarda zam alan bir memurun 2023 yılı Aralık ayı Şimdi arkadaşlar Aralık 2023 diyelim, tamam mıdır? Aralık 2023'de maaşı 38.000 TL iken 2025 yılının Ağustos ayı maaşı ise demiş. Şimdi arkadaşlar Ocak ve Temmuz'da bu zam alıyor. Ta 2023'ten 2025'e kadar kaç kere zam almıştır bir ona gelelim, tamam mıdır? Mesela şöyle düşün. 2025'in Ağustos ayına kadar burada maaşı 40.400 oluyor. Aradaki artış miktarı dikkat ederseniz 40.400'den 38.000'i çıkarttığım zaman 0, 0, 4, 2, 2400. Yani toplamda 2400 kadar artmış. Ama kaç sefer artmış? 6 ayda bir artış sağlandığı için arkadaşlar, bak 6 ayda bir artış sağlandığı için bir kere Ocak, şimdi Aralık'tan sonra hemen Ocak 2024 gelir. Sonra Temmuz 2024. Bak bunlar maaşın arttığı yerler. Burada maaş arttı. Burada Temmuz'da arttı. Sonra Ocak 2025. Sonra Temmuz 2025. Sonra da Ağustos'ta zaten gelmiş oluyor. Yani maaşı toplamda 4 kere artmış. O zaman ben bunu 4'e bölersem maaşı her 6 ayda bir 600 TL artıyor anlamına gelir. Sonra bize ne demiş peki? Maaşı ne zaman 43.400 olur? Yani 2025'e kadar zaten geldik Ağustos. Ben 43.400'den 40.400'ü çıkartırsam eğer 0, 0, 0, 3, 3000 lira, yani bu maaş 43.400'e gelmesi için 3000 lira artması lazım. Her 6 ayda bir 600 TL arttığına göre bunu 600'e böldüğüm zaman toplamda arkadaşlar 5 kere zama uğraması lazım. Yani 3000 bölü 600'den 5 kere bu artış sağlaması lazım. O halde arkadaşlar 5 kere bu artış sağlaması demek bir kere şu demektir. En son Temmuz 25'te zam almıştık. Doğru mudur? Temmuz 25 ise bakın şöyle diyeyim. Bundan sonra Ocak 26'ya gelir. Burada bir artış olur. Sonra Temmuz 26'ya gelir. Yani 2026'dan bahsediyorum şu anda. Ocak 2027, Temmuz 2027, en son Ocak 2028'de 5 kere artış olmuş olur. Yani Ocak 2028'e geldiğiniz zaman toplamda maaşı 43.400'e ulaşır deriz. Umarım bu soruda anlaşılmıştır arkadaşlar. Biraz dikkatli çözüldüğü zaman yapılabilecek sorulardan bir tanesi. Sevgili arkadaşlar bu da zaten son sorumuzdu. Burada da kalıyorum. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.